Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Süperpower iki ile karşınızdayım. Birçoğunuzun beklediği bir şeydi bu. Ee, beklettiğim için üzgünüm ama bir süre gerçekten oynamak istemedim. Hatta devam etmek istemiyordum ama sizlerin gelen yoğun isteği üzerine sizi kırmak istemedim abi. Ne bileyim, kendimi kötü hissettim ya. Hani e, abi bilmiyorum, bazen içime sinmiyor e, çektiğim bölümler. Bazen ne bileyim oynamak istemiyorum falan ama hiçbir türlü sizi kırasım gelmiyor. O yüzden tekrardan oynuyorum. Ama şöyle bir şey var abi. Biz aşağı yukarı yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Yani haritada baktığın zaman zaten oyunun mükemmel bir algoritması olduğu için haritayı tam olarak göstermiyor bile. Ee, haritaya baktığın zaman abi gerçekten çok ne bileyim aham şaham bir şey kalmadı. Çin'i aldık, Amerika Birleşik Devletleri'ni indirdik, Rusya'yı indirdik. Bize tehdit oluşturabilecek hiçbir unsur kalmadı. Ha, Batı'da devletler hala hakimiyetini sürdürüyor. Ee, nedir efendim? Almanya var. Ee, ondan sonra Polonya var. Ne bileyim şuralarda Macaristan falan filan var. Onlar bir tehdit oluşturmuyor. Ya şu an dünya üzerinde hiç kimse bana tehdit oluşturmuyor abi. Bir Hindistan var. Hindistan'da emin olun saldırdığım anda dümdüz olacak abi. Yani Hindistan saldırdığım anda dümdüz. Amerika'yı ele geçirdik. Buranın zaten atom bombaları var her yerde. Ee, hiçbir sıkıntımız olmayacak. Bu arada hani dediğim gibi bunda yapabileceğimiz fazla bir şey kalmadı. Önerilerinizi bekliyorum abi. Ne yapalım? Tekrardan mı başlayalım? Yeniden mi oynayalım? Ee, şöyle bir şey de var. Kanalda arkadaşlarım büyük bir çoğunluğu aynı serileri tekrar tekrar oynayıp duruyorsun, sıkıldık diye e, şey yapmaya, yorum atmaya başladılar. Gayet doğal hakları abi. Onları da düşünmek zorundayım. Sürekli kanalı eski serilerle de boğmak istemiyorum. Ee, Önerilerinizi bekliyorum abi. Azerbaycan'la başlamamı isteyen oldu. Bir şeyler yapacağız artık ya. Şimdi ben öncelikle şu ekonomiyi bir toparlayayım. Ee, nitekim şu an buradaki save dosyasında oynuyoruz. Aa, ama seçimler var. Seçimlere ne kadar var? üç ay var hacı abi. Seçimlere üç ay var. üç ay biraz bize e, mokoko olacak. Ondan sonra her şeyi kısacağım. İnşallah sonrasında düzeltebilirim abi. Pek düzelir mi eder mi bilmiyorum da. Ve e, ekonomiyi düzeltmeden yeni savaşlara girmeyeceğim işin açıkçası. Son hızda devam ediyor. Bu mouse'un tıklamayla alakalı sorunları var ya. Gittim yeni mouse aldım. Bunun da tıklaması sıkıntılı. Tıkladığımı algılamıyor. Burada kimin savaşı var abi? Kore ile başka bir yerin savaşı var. Kuzey Kore ile Güney Kore'nin mi acaba? Güney Kore, Kuzey Kore. Neden şuradan bakmıyorsun peki süper zeka? Oo, Kuzey Kore, Amerika, Kuzey Kore'ye Amerika Birleşik Devletleri, Avusturya, Kanada, Danimarka, Fransa, Yeni Zelanda, Güney Kore ve İngiltere combo yapıyor abi. Ama işin içine bakacak olursan kimse birbiriyle savaşmıyor yani. Ne Güney Kore askerlerini kıpırdatmış, ne Kuzey Kore askerlerini kıpırdatmış. Bir tek donanmalar savaşıyor orada. Ve Kore donanması Çok pardon abi. Ay dur, stratejik saldırı yapmayacağım. Ve Kore donanması Güney Kore'nin, Kuzey Kore donanması Güney Kore'yi pataklıyor galiba ki o bayrak Güney Kore'ye mi ait? No, no, Güney Kore'ye ait değil. Kimin bayrağı abi o? Bu savaşta? Şeyin bayrağı. Yeni Zelanda bayrağı mı? Hangi bayrak o abi? Şu an Kuzey Kore kimi sıkıştırdı dövüyor köşede, onu merak ediyorum ben. Galiba Yeni Zelanda'ydı ya. Tam olarak emin değilim ama. Oo, galiba Güney Kore'ye girecek abi. Galiba Güney Kore'ye girecek. Biz seçimleri aldık mı? Hacı. Aldık galiba ya. Şu taraftan bildirim geçmiştir illaki. Aa, seçimler. Ha tamam, şimdi seçimler var. Hop, seçimler Demokratik Sol Parti'yi aldık abi. Ne oldu? Türkiye ihlak etti. Asıl sahibi Amerika. Ha tamam tamam. Alacağımız birkaç toprak daha vardı. Onları da aldık sanırım. Şimdi e, ben bir şey yapmak istiyorum abi. E, Amerika'nın bana karşı savaş ilanı hala sürüyor. Ben ben barış halini alayım. O istediği zaman kapansın abi. Çünkü benim artık Amerika'nın elinden alacağım bir şey kalmadı. Şimdi öncelikle bir bütçede bayağı bir kısmaya gideceğim. Yamulmayalım hacı. Eğitimle sağlığı falan o kadar kısmaya gidik, iyiydi. Abi dışa yardımı komple kapa ya. Dışa yardımı komple kapa. Araştırmayı da kapa hatta. Çünkü araştırılacak bir şey kalmadı ki. Daha neyi kısabilirim abi? Turizmi kısmam. Ay nihayet artı yapabildik. Bakar mısın? Cücük kadar altı, artı yapabildik ya. Cüncük kadar artı yapabildik. E ben şimdi devleti kısacağım, yolsuzluk artacak. Eyvahlar olsun abi. Ben devleti kısacağım, yolsuzluk artacak ondan sonra. Ne yaparız bilmiyorum. Şöyle yapalım bir. Ya abi oy oranı düşsün de bak kendini hacı ne olur tıkla be. Kendini benim yerime koy abi. Kendini benim yerime koy. Ülke şu an bu vaziyette, tamam birikmiş paramız var ama dünya kadar da borcumuz var. Ne yapacaksın hacı abi? Kısacaksın, paran arttıkça tamamlayacaksın. Kısacaksın, paran arttıkça tamamlayacaksın. Şimdi bunun temel sebebi şundan kaynaklanıyor. İşgal ettiğimiz toprakların tamamında altyapı yok, telekomünikasyon yok. Aynı zamanda nüfusumuz çok fazla. Nüfusumuz çok fazla olduğundan dolayı eğitim ve sağlık giderleri çok yüksek. Ee, ve yeni aldığımız yerleri de kendi ülkemizin medeniyet seviyesine ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu yüzden sürekli bizden bir para gidişi oluyor. Ve bir şey söyleyeyim, galiba abi, galiba e, ben birimlerimi nereden görebiliyordum? Ben birimlerimi nereden görebiliyordum? Yerleştir kısmından değil, çünkü yerleştir kısmında normal askerler var. Abi stratejik saldırıdan e, en basitinden şunu örnek vereyim ben. Misal Amerika'ya saldıracağız, tamam mı? Askerlerini vuracağız ve karadan füzeyle. Abi karadan dört yüz tane füzemiz var şu an. Suda ne kadar var?
Ee, denizde ne kadar var abi? Denizde hiç yok. Aa, ben Amerika Birleşik Devletleri'ni ele geçirince Amerika'nın da e, füzelerini aldık sandım abi. E o halde bu eksi ne? Ekonomik ambargo falan mı var? Ekonomik ambargo, ambargo değil gerçi yani. Hani ekonomik olarak kendimi kalkındırabileceğim hiçbir ülke kalmadı ki. Kimle gideyim ticaret anlaşması yapayım? Yani ekonomik anlaşma yapabileceğim kimse kalmadı. Abi şurayı bir filtre yoka getir. Ee, bana bak, bana neyi göster biliyor musun? Bana ekonomik ortaklık antlaşmalarını göster. Avrupa Yatırım Bankası. Giriyorum hacı. Ben girdim diye dağılmayın da sonradan katılım yapılabilir diyor bak. Oğlum ben muasır medeniyetler seviyesindeyim. Beni almazsanız ayıp edersiniz hani. Katılsana baba. <clears throat> Allah Allah. Büyük altı devlet. Ben de büyüğüm. Bir tek Japonya kalmış. Kendi kendine oynuyor orada. Ben de büyüğüm. Büyük yedi devlet. Abi şu an bak ben bunların hepsinden büyüğüm farkındaysanız. Ay ay. Ekonomik Ortaklık Anlaşması. Güney Pasifik Bölge Ticaret Bankası vırtı zırtı. Ben buraya girsem bunlar beni batırır ayol. Burada ekonomisi yüksek olan kimse yok ki. Ben buraya girsem kendi kendime batarım zaten. Hiçbir şey yapmama gerek kalmaz yani. Güney Ortak Pazarı. Andean Paktı. No, katılamıyoruz. Şeye almıyorlar muhtemelen. Aa, savaş halinde olmayanlar diyor. Amerika ateşkesi vermediği sürece e, ben oraya giremem abi. Kardeş ateşkes moduna geçeceksin mi ya? Vallahi kene gibi yapıştı ayol. Ateşkes moduna geçeceğim mi be? Sana zahmet acı. Bir ateşkes moduna geçsen de ben de bir... Aha yolsuzluk artıyor. Haydele. Ateşkes moduna geçsen de ben de bir iş yapsam. Tamam. Filtre yok. Ee, bana bana ortak pazar antlaşmalarını getir. Ama hepsi savaş halinde olmayanlar der abi. Hepsi savaşta olmayanlar der ya. Avrupa Serbest Ticaret Birliği. Hepsi savaşta olmayanlar der. Biz şu an savaştayız. Yok abi. Yok. Ticaret de bizi kurtaramayacak. İyi de ulan her şeyi zaten zamlı zamlı kullanıyoruz. Daha ne yapacağız? Biraz birikmiş var da. Eksi sekiz yüz bin yiyoruz oğlum. Eksi sekiz yüz bin az değil ki. Neyi kısayım daha? Neyi kısayım? Allah rızası için. Neyi kapatayım?
Komple içe mi göçelim? Ne yapalım? Abi propagandayı kapatıyorum. Çevre, sağlık, eğitim, altyapı, altyapıyı kapatayım. Devleti kapatmayacağım, ondan sonra sıkıntı oluyor. Ne bileyim, telekomünikasyonu kapatayım. Azıcık kalsın, dur. Yapacak bir şey yok abi. Turizmden para geliyor. Turizmi kapatamam. Askeri açıdan e, hazırda olanlar kimler ya? on beşer yirmişer tane obüs falan filan. Onlar ne kadar yiyecek abi Allah sen. Bakım dediğimiz zaman tanklar falan bayağı yiyor abi. Tanklar falan bayağı yiyor da yapacak bir şey yok. Hala artıda mıyız abi? Şunu yapalım, artılayalım. Hacı abi kusura bakma. Ya benlik bir şey yok. Şu ekonomi düzelir düzelmez ben tekrardan açacağım. Baba bana bireysel vergi vereceksiniz. Bunun başka yolu yok gibi. Ee, bana bir süre kişisel vergi konusunda arka çıkacaksınız abi. Bana bir süre arka çıkacaksınız baba. yüzde yirmi yaptım. Ya oy oranı daha ne kadar düşebilir ya? Bana bir süre arka çıkın hacı. Şunu iki bin üç bin yapana kadar bana arka çıkın. Bana arka çıkın. iki bin üç bin yapalım, düzelsin, tamam mı? Zaten sonra yavaş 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 harcamaları tık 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 arttıracağım. Şu an askeri bir hareket yapmam demek benim direkt bitmem demek abi. Babacım yapma gözünü seveyim ya. Yapma, daha da düşme ya. Haydele. Bunlar hazır hale geçti, ondan oldu galiba. Abi bir şey diyeceğim. beş tane sandalla beni mi dövecektin gerçekten? Beni mi dövmeye geliyordun? beş tane sandalla. beş tane. Salsan diyorum artık beni. Başkentinizi bile göremiyorum oğlum. Nerede? Suyun üzerinde küçük küçük bir şeyler var. Su altına mı yerleştiniz? Ne yaptınız artık bilmiyorum ki. Uf, Amerika savaşı kapatmadığı sürece ben ekonomiyi adam akıllı düzeltemeyeceğim ya. Gideyim Kanada'yı mı alayım lak diye arkadaş, anlamadım ki. Kanada'nın gemisi falan da yok. Abi bir tık girerim, hepsini alır çıkarım ya. Ay otur otur içim sıkıldı. Baba bir, bir tık girip hepsini alıp çıkacağım. Bir tık girip geliyorum. <clears throat> Bir tık girip geliyorum abi. Bir tık girip geliyorum. Şurayı da alayım. Sonra Meksika'ya falan da ilerleyeceğiz zaten. Gel babacım gel gel. Gel dal bana, fark etmez. Biraz askerlerimi kes ya. Eksi, çok fena eksi yiyorum ben. Ay abi adamların hiç şansı yok ya la. Böyle bir domine etmek yok ya oyunu. Böyle bir domine etmek yok ya. Kardeş işgal et her yere. İşgal et her yere. Her yerden kastım şurada var. Ama neden üstünüze alınmadınız bilmiyorum, o konuda hiçbir fikrim yok. Şurada var abi.
Tamam, bir saniye. Şimdi hacı şurada bir birleşin. Birleşin, tamam mı? Birleş. Abi burada dur. Burada dur. Tamam mı? Burada. Burada. Birleş. Burada birleş. Ondan sonra park haline geç. Biz de şuranın topraklarını bir alalım hacı. Biz de buranın topraklarını bir alalım. En azından Kanada'nın hani diğer devletlere oranla e, durumu daha iyidir. Diğer devletlere oranla durumu daha iyi olduğundan dolayı hani zaten telekomünikasyonu, altyapıyı falan neredeyse kapattık, her şeyi sıfırladık. En azından Kanada'nın durumu iyidir. Oraya fazla yatırım yapmak zorunda kalmayız. Belki bu vesileyle birazcık ekonomiyi toparlayabiliriz abi. Çünkü şu an krizle boğuşuyorum. Gerçekten şu an krizle boğuşuyorum abi. Ya hocam kayıkçı küreği yapıp yapıp geliyorum. Kürek çeke çeke mi gelip saldıracak bu adamlar bize ya? Adam resmen kürek çeke çeke saldıracak abi. Beyler asılın küreklere bakayım. Saldırmaya gidiyoruz kapçık ağızlara dedi. Beş tane adam yolluyor baba adam. Ya beş tane adam yolluyor ya. Evet, bu oyunda elinin W A S D tuşlarına değmemesi gerekiyor. Gizli servis ne alemde? Gizli servis yatıyor. Oh yatış. Niye? İçe göçü kapattım ben çünkü. İçe göç kapalı oldu olalı. Saldırı da yemiyoruz abi. Oh mis gibi. Bak içe göç sınırlar kapalı. Gitmek isteyen gidebilir ama içeri gelmek isteyen gelemez. Ben yalnız beş sene içerisinde bu ekonomiyi düzeltemezsem, en son yetmiş altıda seçim yaptık galiba. iki bin yetmiş altıda. iki bin seksen birde seçim olacak. iki bin seksen bire kadar ekonomiyi toplayıp o yüzdemi arttırdım arttırdım. Arttıramadım. E, Jortingen Straße. Hacı abi bir şey diyeceğim. Buraya mı taşıdın başkentini? Ya tamam fark etmez. Bana oraları verdiğin sürece sen orada yaşamını sürdür. Benlik bir durum yok. Amerika ne olur artık benimle barış yap ya. Lütfen artık benimle barışır mısın ya? Senin yüzünden ekonomim düzelmiyor bak. Meksika'nın durumu nasıl abi? Meksika'nın medeniyet seviyesi nasıl? Oo, Meksika'nınki de dünya ortalamasının bayağı üstünde. Yıllık doğum oranıyla ölüm oranı dengeli, altyapıyla telekomünikasyonunu fullemiş. Woohoo! Meksika. Geliyorum. Geliyorum Meksika. Ya adamlar denizde beşinciymiş yalnız. Bizi delmesinler.
Askerlerim hareket ettiği halde iyi para geldiğine göre toparlıyoruz abi ekonomiyi yavaş yavaş. Da bu işlem benim sandığımdan biraz daha yavaş gerçekleşiyor. O beni biraz kıl ediyor sadece. Al baba park haline. Al baba park haline. Şurayı bir ele geçirelim bakalım. En azından seviyesi yüksek abi. Gittik Çin'i aldık. Çin bizim belimizi büktü zaten ya. Çin'in seviyesi çok kötüydü. Hindistan bak misal Hindistan'ı aldım, başına bela baba. Başına bela. Görüyor musun? Hindistan daha yeni yeni kalkınıyor. Yeni yeni kalkınacak da şey edecek de. Afrika'yı mı alsaydım acaba ya? Bizim ülkenin ayrıntılarına bakalım. Haritada gözükmüyoruz artık ama. Yıllık doğum oranı bir nokta sekiz, yıllık ölüm oranı bir nokta bir, altyapı yüzde elli bir, telekomünikasyon yüzde altmış. Kullanılabilir alan, milli parklar falan filan, altmış beş yaş üstü. yüzde ellimiz genç nüfus, on beş altmış beş yaş arası. Ilıman, hafif ıslak, kışları sıcak, kuru yazlar, iç sert. Hocam kandırma kendini ya. Her yer bizim. Oh, Kanada'yı da aldık hocam. Cumburlop diye Kanada'yı da aldık. Çok güzel oldu. Çok da iyi oldu. Abi bir şey diyeceğim bak, adamlar yolsuzluğun dibine vuruyorlar şu an. Ee, benim bir şeyler yapmam lazım. Ne gibi bir şeyler yapmam lazım? Ee, bütçeden gelip devlete birazcık daha yatırım yapmam lazım. Şöyle baba devleti biz bu fullleyelim. Tamam mı? Devleti bir fullleyelim biz. Şu isti-, şey, yolsuzluğu düşür abi. Yolsuzluğu düşür, istikrar artsın bak. Devleti bir fullleyelim. Hacı Tello ekonomik sağlık açısından göçtük lan. Aha sıçtık. Abi. Vallahi hiç beni ilgilendirmiyor. yüzde elli vergi vereceksiniz bana, toparlayamıyorum. Teşekkür ederim Hacı Tello'lar. Teşekkür ederim çünkü gerçekten toparlayamıyordum. Bilgi halkınız sizden nefret ediyor. Ha, hoşnut değilmiş. İyi yani nefret olmadı daha iyi. Abi sen bana şurayı bir salacak mı be Meksika? Oraya gelme sen, oraya gelme, gerek yok. Bak ben seni karşılamaya geleceğim şimdi. Ben seni karşılamaya geleceğim, sen hareket etme. Sen adamlarını buraya toplamaya bak, tamam mı? Şöyle tek kasede bir halledelim abi. Sizin toprakları bir emelim. İyi ki devlete full yatırım yaptık. Oo, Meksika'nın donanma geliyor. Meksika'nın donanma geliyor. Karada her türlü ezeriz de donanması nasıl bir şey onu merak ediyorum. Bu halde mi beşinci sıradasın? O zaman biz dünya ortalamasını göçertmişiz abi. Biz dünya ortalamasını göçertmişiz. Tüm dünya versus tekte bile alabiliriz galiba. Gelseniz abi üstüme. Hadi orada durduğu sürece gaz yakıyor bu. Orada durduğu sürece gaz benzin yiyor abi.
O kadar ordu bastık ayol. Kayıpsız aldık. Güzel. Hocam işgal et. İşgal et. No. Ta, ta oraya kadar gidip de orada Meksika ile uğraşmayacağım tabii ki. Amerika'ymış. Başkentini bura mı yaptın? Belki burayı da düşürürsek alırız abi. Amerika biter. Belki biter. Hacı, şurada birleşiyorsunuz. Bu uçtan gidip Amerika'ya sıçrayacağız. Hadi bakalım. Bu uçtan gidip Amerika'ya sıçrayacağız. Baba Meksika toprakları sen bir sal. Sen bir sal toprakları. Abi sen şurada bir park haline al. Orayı gördüğüm çok iyi oldu bak. Orayı gördüğüm çok iyi oldu. Hacı. Sen şuraya bir yanaş. Sen şuraya bir yanaş, tamam mı? Sen oraya bir yanaş. Orası da düşerse artık gidip şuralara bir yere başkent dikerse hiç elimden bir şey gelmez. Ama e, umarım ki dikmez. Umarım ki dikmez. dört x hızında bu kadar yavaşız yalnız. Normal hızda oynasak ne yaparız bilmiyorum. Hadi abi Amerika'yı bir bitirelim artık. Honduras ne abi? Honduras. Honduras. No, altyapı sıfır, telekomünikasyon sıfır. Asla almam orayı. Ne olur tıkla artık be. Bir ara bir tıklama özürlülüğü tutuyor bunun. Beni deli ediyor. Abi gel birleş şununla. Gel birleş şununla. Şimdi orada e, gemileri park haline alacağız. Gemilere bombalatabiliriz aslında ama orayı işgal etmediğimiz sürece bir şey değişmeyeceğinden dolayı. Gemilere, gemiyi park haline alalım abi. Tüm orduyu buraya yollamaya gerek yok. Bir tane bir tane piyadeyle de orayı alamam. Tüm orduyu yollayalım bir, bir saniye. Tüm orduyu yollayalım bir. Sizi dövelim, geri geleceğim ondan sonra. Ve umarım Amerika biter. Amerika biterse savaş biter. Savaş da biterse e, ben her şeyi toparlamaya başlarım yavaştan. Sal baba başkentini. Salıyor musun acı başkenti? Toprağı e, serbest bölge değil, no. Toprağı işgal et. İhlak et toprağı. Burası da bittiğinde Amerika'yı fethetmiş olacağız muhtemelen. Abi işgal et. O ne ya? Şimdi toprağı ihlak et. Amerika bitebilir mi artık? Rica etsem. Başka nerede kırmızılık var? Şuralar dışında. Nerede toprak parçası var? Nerede yıldız işareti var? Yok abi, başkent olarak belirleyebileceği başka bir yeri yok bunun ya.
Burası mı var? Abi yalnız bu kadar gerçekçi yapmanıza gerek yoktu la. Genel kaba halini yendiğimiz zaman bitsin artık ya. Mantıklı olmaz mıydı kaba halini yendiğimizde bitse? Dominik Cumhuriyeti. Dominik Cumhuriyeti'ni alır mıyım? Alırım. Alırım hocam. Telekomünikasyonu falan iyi. Buradan gider Dominik'e de sallarım. Uf, tamam. Abi e, şimdi siz birleşin ve şurada bir Voltran oluşturun. Allah rızası için birleşeceğim mi ya? Hoppa hocam. Al park haline. Al park haline. Şurada bir otur abi. Şurada bir otur. Bizim durum ne alemde? Bir saniye ona bakacağım. Bizim durum... Oo tamam, iki bin dokuz yüz falan olmuş para. Düzeliyor düzeliyor. Topluyoruz gibi ufak ufak. Sadece bir miktar fazla vergi almamız gerekiyormuş demek ki. Oh üç bin oldu. Şuradan bir kurtulalım, gerisi kolay. Beni şuraya atan mı hacı? Atmıyorsun. Neden? Gemi orada değil. Tamam, beni ana karaya geri at abi. Beni ana karaya geri at, tamam mı? Ben kara parçama geri dönmek istiyorum. Afrika'yı falan mı halletsem acaba ya buradan sonra? Önce bir ekonomiyi toplayayım da kara birimleri suyun üzerinde duramaz. Bravo Sherlock. Sen söylemesen bunu nasıl öğrenirdik bilmiyorum. Her gün yeni bir bilgi. Gel abi. Gelir misin? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir an için hiç gelmeyeceksin sandım. Bir an için e, hayatının geri kalanını o küçücük ada parçasında geçirmek isteyeceğini falan düşündüm. İyi ki öyle bir durum yokmuş. Abi şurada tekrardan park halini al. Meksika'yı falan da aldık abi. Oh mis. Oh mis. Mis değil. Niye böyle oluyor? Başımıza bela mı bu? Dert mi reva mı ya? Şurada bir yerde bir başkent. Bak bak. Şuralarda başkentler var abi. Buralarda ülkeler var ya. Buralarda ülkeler var ya. Bu ne abi? Ne olur tıklayabileyim ona. Mikronezya. Mikronezya. Kişi başına düşen gelir dokuz dolar. <laughs> İşsizlik oranı, yoksulluk oranı, enflasyon yok. Bir şey soracağım hacı abi. Hangi dine mensupsunuz? Bu bize ait değil beyler. Şu aşağısı bize ait yani, bunlara ait değil. yüzde ellisi Katolik, yüzde kırk yedisi Protestan, yüzde ikisi diğer. Resmi dili İngilizce. Resmi dili İngilizce.
İlginçmişsin hocam. İlginçmişsin. Ve iki tane partisi var. üç dört tane diyecektim de bu oyun öyle gösteriyor. İki tane partisi var. Vay be, vay be, Mikronezya. Anlaşmalara bakalım Mikronezya'yla. Mikronezya'nın Birleşmiş Milletler'de yeri mi var abi? Dünya Meteoroloji Örgütü'nde var. Ekonomik Ortaklık Anlaşması yapmış. İnsani Kalkınma Anlaşması var. Mikronezya'ya kim yardım ediyor abi? Ha. Sonradan katılınabilir mi yaptı? Ne yaptı? Herkesi mi davet etti? Anlamadım ki. İttifak Anlaşması Dominika. Dominika ve bilmem ne. Dominika ile ittifak anlaşması var abi Mikronezya'nın. Mikronezya ne abi? Şurayı da mı aldık? E artık Amerika bitecek mi? Abi yine ekonomi eksiye düştü. Bu ne? <clears throat> Askeri geçiş izni Lüksemburg. Ee, no defol. E batıyoruz yine. Yine batışlardayız. Yine batışlardayız abi. Yine batıyoruz ya. Yine batıyoruz ya. Lan ne yaparsam yapayım tutamıyorum arkadaş. Yine batıyoruz, yine batıyoruz ya. Baba Allah aşkına daha neyi kısayım ben? Eğitim, sağlık, çevre komple kapattım. Al. Halkınız sizden hoşnut değil. Canım farkındayım. Ben de şu anda bir şeyler yapmaya çalışıyorum, öyle değil mi? Ben de şu anda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ben bu ekonomiyi nasıl düzeltirim abi ya? Sadece devlete yatırım yapıyorum. O da istikrar düşmesin diye. Ki istikrar mı kaldı düşürülecek? Ya tabii bu kadar alana sahip olursan istikrar sahibi olman zor olur. Ona da anlam verebiliyorum yani. Ee, her neyse arkadaşlar, benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde ne yapacağımıza siz karar verin abi. Ee, şahsen dediğim gibi benim artık bu save dosyasında yapamayacağım hiçbir şey yok. Ekonomiyi düzeltmek dışında. Ee, bütün savaşları falan kazanabiliriz. Her şeyi güzel bir şekilde halledebiliriz. Önerilerinizi bekliyorum abi. Sizlerin önerileri doğrultularında hareket edeceğim. Yalnız Mikronezya diye bir ülke varmış. Onu da yeni öğrendim. Her neyse dostlar, görüşürüz. Bay bay.